Şimdi Muhterem Hanım'dan sonra Handan Hanım'la beraberiz. Ekranımıza misafir olarak geldi.
Sıfır.
Handan Hanım'a öncelikle hoş geldin diyoruz. İşte güzel bir fotoğraf. Karşımızda Handan Hanım. altmış dört doğumlu, Mart'ın on dokuzunda dünyaya gelmiş. sıfır R H pozitif. Mizaç danışmanımız, nefes koçumuz, Sohbet-i Aşkın, Aşkın Akıncı yorumlayacak. Hazırlıklar yapıyoruz şimdi, bakalım neler söyleyecek.
Şimdi <laughs> şimdi bir şey söyleyeceğim. Handan'la Muhterem sanki bir elmanın iki yarısı gibiler zaten.
Kardeş falan değiller değil mi?
Hayır arkadaşlar.
Ha, öyle mi? Tamam.
Neden bu kadar çok mükemmel anlaşıyorlar? Çünkü
Anlaşmalarındaki sır, gizem çözülüyor. Aşkın Akıncı
çünkü ikisi de pratik düşünür. İkisi de akıllı. İkisi de gelecek hissiyatları kuvvetli. <laughs> Şey gibi oldu.
sezgileri kuvvetli yani, evet.
Evet ama sezgiler kimisinin mesela anlıktır. Kimisinin de gelecek, yani gelecek hissiyatları kuvvetlidir. Bunu kimisi ya mesela şey der işte, aa ben biliyordum falan der ama bunlar
Doğum tarihini, Handan Erçin'in doğum tarihini değiştirmişsiniz. sıfır iki sıfır yedi bin dokuz yüz altmış üç olarak. sıfır iki sıfır yedi bin dokuz yüz altmış üç. Handan Hanım şimdi uyarmış bizi, kusura bakmayın.
Şubat yedi Mart Şubat yedi.
Evet. Yani Temmuz. Bu ay içerisinde doğmuş. İyi ki doğdun diyelim Handan Hanım'a bu arada. Temmuz ayında doğmuş.
Şimdi ben e, fark etmiyor. Gene yaz safraya gidiyor. Şey, Şubat, e, Şubat yedi mi dedin? Temmuz yedi mi dedin?
Hayır, Temmuz yedi. yedinci ayın.
Temmuz yedi.
yedinci ayın ikisi.
yedi.
İkinci ayın yedisi değil. Orada bir ters yazılma olmuş. doksan altmış üç.
Yine fark etmiyor. Gene şey yapıyor. Fark etmiyor derken şöyle söyleyeceğim.
Alt... Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
yedi, sekiz.
Dur, yeniden Handan Hanım yazdı. Şubat'ın ikisi diyor. Karıştırdık diyor Handan Hanım. Siz ne zaman doğdunuz? <laughs>
Burada şey değil. Şimdi ben anladım onun şeyini.
Şöyle, evet.
Fark etmiyor.
E,
Eğer ki Şubat'ın yedisi ise, tamam mı?
Şubat'ın yedisiymiş.
Şubat'ın yedisi ise yine havaya giriyor. Tamam mı? Ama Temmuz olsaydı e, meyle toprağa girecekti.
Şimdi şu anda hatlar karıştı. Aslıhan Ersoy da diyor ki yedi Şubat. O, yani Handan Hanım'ın doğum gününü yedi Şubat olarak Aslıhan Ersoy onaylıyor. E, bir bağlantılar var sanıyorum. Herhalde hani anne kız mıdır, işte teyze kızı mıdır, bir bağlantı var gibi ki biliyor.
<laughs> Aslan Ersoy benim kızım.
Öyle mi?
<laughs> Çünkü o da <laughs>
<laughs> Heyecan yaptım diye de yazmış. Yani çok heyecandan canlı yayında doğum tarihi yanlış gelmiş. Biz de burada bir anda şaşırdık. Anne yarısı diyor. Aslıhan Ersoy'a da selamlar olsun buradan.
Evet.
Evet.
Ee, şöyle bir şey var. Handan'ın gençlik resimleriyle benim kızımın resmini koysan onun kızı zannedersin ama öyle de bir durum var.
Öyle mi? Maşallah. Maşallah. Evet.
<laughs> yirmi, yirmi yıldır yani o da onun manevi annesi.
Maşallah, ne güzel. Evet, son kararımız Şubat'ın yedisinde doğmuş olan e, kıymetli ablamız bin dokuz yüz altmış üç doğumlu sıfır R H pozitif kan grubuna tabi. Bakalım kıymetli mizaç danışmanımızın mizaç analizi anlamında sizin hakkınızdaki yorumlarını biz de merakla bekliyoruz.
Şimdi
Çünkü bir yedinci ayın ikisi dediniz, bir ikinci ayın yedisi, son karar artık ikinci ayın yedisi olarak mizaç analizi açılıyor şu anda. Evet.
şimdi fiziksel özellikleri zaten fark etmiyor. Öbür türlü de olsa zaten ana mizacı hava. Ama öbür türlü e, yaz olsaydı toprak <laughs> olacaktı meyli, kış olsaydı gene hava olacaktı. Yine hava hava. Yani Handan'la Muhterem'in ikisinin de hava hava, yani sıcak nemli insanlar. Az önce saydığım özellikler gibi sıcak nemli hava mizacı insanlar. Ee, dediğim gibi elleri, ayakları, vücutları sıcak olur. Kışın mesela üşümezler öyle, normaldir hani şeylere. Yazın gergin ve sinirli olurlar, tahammülsüz olurlar. Çünkü e, sıcaklık olduğu için, havada mevsimlerde safra mizaç olduğu için, sıcaklık olduğu için tahammülleri çok fazla olmaz. Aslında çok sabırlıdırlar ama mutlu olunca, heyecanlanınca çok sabırsız olurlar.
Evet. Az önce gördüm, doğum tarihini yanlış yazdı heyecanlanınca <laughs> e, Handan Hanım. E, bu arada e, düzeltti tabii daha sonradan.
Evet.
Evet, Handan Hanım'la ilgili başka neler söyleyebiliriz?
Ee, inanılmaz böyle şeydirler, pratiktirler hava mizaçlar. Yani e, bir işi alsın, on iş, ya, mesela bir işi diğer mizah, mesela şöyle anlatayım. Su mizacı diyelim ki bir iş yap, aldı. O işe odaklı bir insandır. O işi çok mükemmel yapar, bir iş alır. Çok muazzam mükemmel yapar. Ama hava mizacı on işi alır, on işi birden yapar, teslim eder.
Hızlı, pratik, çözümcül, üretken.
Aynen. Yani pratik ve çözüm e, şeylidir. Özelliklidir.
Şimdi e, insanlardan biz mizaç analizi çıkarıyoruz ama öyle bir talep var ki Aslıhan Ersoy demiş, evcil hayvanlarımızın da mizacına bakabiliyor muyuz? <laughs> Aşkın Hanım demiş. Yani sabaha kadar buradayız demek ya.
Tabii ki bak.
Şimdi
Hayvanların da mizacı var. Bak ne dedik? Hava, su, ateş, toprak dört elementi Cenab-ı Allah ilk var ettiği zaman Bu dört elementten sonra insanoğluna, yani başlangıca zemin, değil mi? Zemin hazırladı. Ve bütün ne dedik? Bütün sıfatları bu dört elementte. Ve biz o sıfatlar, o Esma-ül Hüsna ismi dediğimiz, aslında onlar da çok çok hani e, derin girersek onlar o kadar farklı. Ben burada tüm herkesin algılayabileceği şekilde söylüyorum. Yani en şey haliyle, saf ve duru haliyle anlatıyorum. Burada ne oluyor? Hayvan da topraktan beslenmiyor mu? Besleniyor. Biz hayvandan beslenmiyor muyuz, inekten? Mesela etini yiyoruz, keçinin etini yiyoruz değil mi? E, onu yiyoruz. Bu hayvan topraktan beslendiği için, onu da biz yediğimiz için ne oluyor? Oradaki bütün hem kendimiz alıyoruz hem de hayvandan alıyoruz. Kedisidir, köpeğidir, bütün hayvanların da mizacı vardır. Hani o ikra dediğimiz eşyanın hakikatini göster okumaya başladığımız zaman bir hayvanları seyredin, neler neler yapıyorlar. Mesela bir örnek vereyim ben size. Karıncanın mizacı. Karınca nedir? Ne kadar çalışkandır değil mi? Sürekli çalışır. Birlik var bak, karınca birlik demektir. Çalışmak demektir. Ondan sonra e, böyle şeydir yani, koruyucu özellik, birbirlerini korurlar. Bir gün ben çocukken seyrediyordum karıncaları. Karınca bir tane kabuk almıştı böyle, taşımaya çalışıyor. Hani yardım edeceğim ya, çocukluk aklıyla yardım edeceğiz, onu şey yapacağız. Ben de sırtındakini tamam mı aldım, yuvasına koydum. O onu bir daha ellemedi biliyor musunuz?
Allah Allah.
Fıtratında yok çünkü o yükünü taşımakla mükellefli.
Evet efendim, hayvan mizacına da geçeceğiz demek ki.
Hepsinin mizacı da var.
Daha sonra ilerleyen günlerde onların da mizacına geçeceğiz. Evcil hayvanlarımız için de program yapalım. Bir gün özel yapalım evcil hayvanlarımıza. Hem evcil hayvanların evlerimizde daha çok bakılmasına, onlara sahip çıkılmasına, aynı zamanda hayvanlarımızın sokakta bu yaz sıcaklarında aç ve susuz kalmamaları anlamında sosyal yardımlaşma ve dayanışma adına onlar da bir canımız. Aynı hayatı paylaşıyoruz. Aynı sokaklarda yaşıyoruz. Sonuç itibariyle ormana gidiyoruz, hayvan var. Sokağa geliyoruz, hayvan var. Her tarafta hayvanlarımız var. Ama şimdi Handan Hanım'ın son mizacı açıklamalarıyla ilgili son detaylarımızı verelim. Daha sonra başka fotoğraf gelirse değerlendirelim. Çok özel bir şiirle yavaş yavaş da veda edelim. Yaklaşık doksan dakikadır canlı yayındayız efendim.
Ya.
Çok böyle derinlemesine gidiyoruz. Sohbet-i Aşkın programımızın izleyicileri, takipçileri, sizlere teşekkür ediyoruz.